Sır kelime burada abi. Yani biz bu kurtuluşa erenleri Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerinde görüyoruz yani duyuyoruz. Buna herkes aslında kendi fihristine, kendi cebine, not defterine not etmesi lazım. Kurtuluşa erenlerin formülü orada var abi. Kurtuluşa erme. Ya nereden biliyorsun sen kurtardın mı kendini? Vallahi bilmem, Kur'an-ı Kerim kurtuluşa erenleri tarif etmiş. Bu tarife senin şablonuna oturuyorsa sen kurtuldun yani. Evet abi. Ee, her hafta olduğu gibi biz yine başlarken etrafımızda bu kadar pislik, bu kadar kargaşa, bu kadar karmaşıklığa rağmen bizi burada bu şekilde toplayan, yani buraya gelen herkes şu anda belirli bir amaç için, belirli bir gaye olarak geldi. Gayeyi bilerek geldi. Bir İsmail'in çırağı şu anda burada ne olduğunu bilmiyordur herhalde. Baran'la zaten dün akşam tanıştık. Ee, neydi ismin abi sen? Hüseyin. Hüseyin. Ee, yani gerçekten buraya bile isteyerek geldik. Bu kargaşa zamanında, bu fitne zamanında kendimizi bir miktar olsun, işte iki üç saatliğine olsun koruyalım diye. Hani Yaşar abinin dediği gibi sevaba gireceğinize söz veremeyiz ama en azından günaha girmezsiniz. Mantığıyla, düsturuyla yani. Elhamdülillah bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii yani bu bir şeyler yapmaya çalışmaktan kasıt daha önce de e, yani hidayeti bulmadan önce de gerçekten abi e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik gelmeden önce ondan herkes memnundu abi yani. Çok emin bir insandı, çok güvenilir bir insandı, çok iyiliksever bir insandı. Yani on, herkes ondan çok memnundu yani. Yani gerçekten hani insanın hidayete erebilmesi için hani biz burada aramızda esprisini yapıyoruz ya işte anneciğim derdi benim yani kulakları çınlasın. Ee, işte şu bak şu teyzenin pazardan geliyoruz mesela böyle. Yorulmuş teyze tabii iki elinde iki torba böyle şey. Al derdi hemen poşetleri torbalarını da götür eve derdi şey yapardı filan. O teyze böyle bize bir, bir dua ederdi böyle. E kız hanım sana Allah işte kara kaşlı, kara gözlü bilmem ne filan. Böyle, böyle güzel dualar ederdi şey yapardı. Artık bilmiyoruz o teyzelerden birinin duası mıdır? Ama iyilik kesinlikle karşılıksız kalmayacağını biz kendi hayatımızda yaşayarak öğrendik. Bununla ilgili de çok güzel bir hikaye var, bir menkıbe var. Ee, geçenlerde denk geldim. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri e, böyle deniz kenarında gezerken bakıyor ki bir tane mecusi, mecusi biliyorsunuz ateşe tapan demek. E, balıklara yem atıyor yani. Ne yapıyorsun sen diyor işte mecusi burada. Ya diyor ben diyor şu anda işte balıklara yem atıyorum diyor, şey yapıyorum diyor. E bundan da diyor, neden yapıyorsun bunu? Sevap bekliyorum diyor. İyi diyor sen mecusisin diyor. Yani sevap, bunun sevap olması için diyor iman etmiş olman lazım. Yoksa diyor iman etmeden yaptığın iyiliklerin Allah katında çok bir kıymeti bir şeyi yoktur diyor yani. İşte ondan sonra peki diyor senin Rabbin diyor, bu senin inandığın Rabbin diyor, bu benim yaptığım olaydan haberdar mı diyor. Haberdar. Görüyor mu burayı? Görüyor. Tamam görüyorsa boş ver diyor yani diyor. E, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ayrılıyor oradan. E, gidiyor. Ondan sonra e, yaklaşık iki üç yıl sonra Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri e, Kabe'deyken hac, hac vazifesini yaparken bakıyor Mecusi ile karşılaşıyor. De böyle hayırdır diyor sen ne iştir diyor. İşte ey Cüneyt diyor Cenab-ı Allah diyor sen gittikten sonra diyor e, ben diyor E, balıkların şehadet ettiğini gördüm diyor. Kafamı kaldırdım baktım ağaçların şehadet ettiğini duydum diyor. Kelime-i şehadet getirdiğini duydum diyor. Ben de dayanamadım diyor. Ee, kelime-i şehadet getirdim. Cenab-ı Allah beni gördü diyor yani. Beni gördü diyor yani. Hani dedim ya sana diyor yani senin Rabbin mecusu bile olsa bu yapılan iyiliği görüyor mu? Evet diyor. Gördü diyor. Senin Rabbin beni gördü diyor. Elhamdülillah ki diyor. Ben de diyor işte sonra balıkların şehadet getirdiklerini, kafamı kaldırdım baktım ağaçların şehadet getirdiklerini gördüm. Ben de şehadet getirdim diyor. Sana da bir nasihatım olsun diyor. İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Şeyinin oradan geldiği söyleniyor yani. Evet yani bu konuda e, elhamdülillah hepimizin hayatında e, daha önceki hayatlarında işte yani mecusi kadar değildik belki, ateşe tapmıyorduk ama başka taptığımız şeyler vardı yani. Direkt ateşe tapmıyorduk belki ama elhamdülillah Cenab-ı Allah belki yaptığımız o küçük iyilikler yüzü suyu hürmetine, o işte denize attığımız, umursamadan karşılık beklemeden denize attığımız iyilikler yüzü suyu hürmetine bizi gördü. Bizi elimizden tuttu. Yaşar Alptekin'in dediği gibi çok hoşuma gidiyor onun söylemi yani. Acaba diyor yaratıcı diyor benim o kadar pislik içinde neremi temiz buldu da tuttu çekti diyor o pislikten beni diyor. Gerçekten öyle, hepimizin buna benzer birçok hikayesi vardır. Rabbim hani bu iyilikleri arttırmayı, çoğaltmayı nasip etsin inşallah. Buradaki çok güzel bir hikaye de var abi. Yani çok güzel almamız gereken bir yer var burada. Nedir burada almamız gereken yer abi? Baktım diyor balıklar kelime-i şehadet getiriyorlar diyor. Kafamı kaldırdım. Ağaçlar kelime-i şehadet getiriyorlar diyor. Biz burada daha önce birçok sefer balıklarla ilgili, ağaçlarla ilgili birçok defa yani onların mucizevi özellikleriyle ilgili yani balık hafızalı dediğimiz balığın yaptığı işler, yüz, yüzgeçleri, solungaçları, pulları, denizin içindeki hızı, çoğalması filan birçok defa burada dersini işledik yani. Bizim, benim eskiden kalan aklımda ben bu menkıbeyi duyduğumda direkt şey geldi abi, somon balıkları geldi benim aklıma yani. Somon balıkları abi duymuşsunuzdur hepiniz daha önce. Yani burada Baran sen nereden geldin buraya? Edirne'den geldin. Edirne'de mi yaşıyorsun? Buradan salsak seni yürüyerek Edirne'ye gidebilir misin? Evi bulabilir misin? Arabayla bulabilir misin? Otobanını filan bulup gidersin. Ee, ama oradan geldiğin, yani kaç yaşındasın sen şu anda? on dört yaşındasın. Peki ben mesela Malkara'nın Demircili köyünde, Cengiz abi de yok burada. Nerede Cengiz? Cengiz aramadı. O da beni aramış mı? Yok, aramadı. Malkara'nın Demircili köyüne versek arabayı desek hiç şey yok, navigasyon yok, bir şey yok. Git Cengiz abinin evi bul desek bulabilir misin? Bulamazsın değil mi? Bak bütün, bir sürü şey olmasın. Somon balıkları abi çoğunuz duymuşsunuzdur yani. Ee, akarsuda balıklar yumurtluyorlar. Yumurtadan çıkan balıklar akarsuyun e, hızıyla denize kadar gidiyorlar abi. Artık hangi koldan giderlerse ta denize kadar gidiyorlar. Denizde iki üç yıl büyüyüp beslendikten sonra tekrar geldikleri yere dönüyorlar. Birçok defa belgesellerde görmüşsünüzdür. Böyle çok sığ sularda böyle solungaçları dışarıda bile olsa böyle pıt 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 yüzüp de ayılar bekliyorlar şelalenin başında. Yani diyor ki abi bu çok ilginç bir hadise var burada. Yani e, Bu geriye döndükleri ırmağı buluyorlar. Yani denize, Marmara Denizi'ne atıyorum belki yüz tane ırmak var, dere var boşalan yani. Bütün denizler denizlere, derelerdeki, akarsulardaki bütün sular de, de, denizlere boşalıyor sonuçta yani. Şimdi onlar abi direkt şeyi buluyorlar. Geldikleri ana kol nehiri buluyorlar. Nehirden sonra parça da, dalları buluyorlar. O dallara gidip doğdukları yere, yumurtladı, annelerinin yumurtladıkları yere gidip orada onlar da tekrar yumurtluyorlar, şey yapıyorlar yani. Yani bu e, biz dediğim gibi burada yani yüz otuz kilometrede de ben ki benim şey bilir, ben Volkan'ın eve gitsem şimdi gene bulamam yani. O konuda çok, hadi benim biraz özelliğim zayıf yani. Şeyim, e, navigasyon şeyim çok zayıf. Cem sağ olsun bu konuda iyi. Ama abi bak şimdi denize boşalan ve onlarca belki yüzlerce nehir var. Bu nehire balıklar e, denizde çoğalıyorlar, büyüyorlar. Geri dönüp o nehiri buluyorlar. Nehirin hangi kolundan geldiğini buluyorlar. Ters akıntıya karşı terse yüzü, yüzüp gidip doğdukları yeri buluyorlar yani. Çok ilginç bir hadise. Hani biz e, bu menkıbeden benim aklımda gelen şeydi yani. E, ben balıkların şehadet ettiğini duydum diyen Mecusi'yi. Evet yani biz de daha önce birçok derste yaptığımız gibi yani bu bu hakikatte balıkların şehadet ettiğini. Yani hiç hani balık hafızalı deriz ya normalde yani. Ve hemen böyle beş on saniye içinde unutur deriz. Balıkların öyle bir hafızası varmış, şey varmış. Nasıl bir balık hafızası bu? bin beş yüz kilometre mesafeyi buluyormuş bazen yani. Doğdukları yerle denize, denize gelen yer. bin beş yüz kilometre yeri buluyormuş yani. Bu balık nasıl gitti oraya? Nasıl buldu orayı? Yani bir koku bıraktı desem iki üç yıl içinde nehirden çok sular geçti yani. O koku da kalmaz yani. Hangi programlayıcı programladı seni oraya tekrar gitmeni? Niye oraya gidiyorsun? Niye denizde yumurtlamıyorsun? Denizde yumurtlasa yumurtalarını çok çok açıkta olduğu için yumurtalarını diğer balıklara şey yapacak, nesli devam edemeyecek yani. Yukarı çıkarken bir sürü işte av hayvanına denk geliyorlar. Orada birçoğu seyreltiliyor. Hepsi, hepsi yumurtlasalar her taraf balık olacak. Denize basamayacağız. Çok muazzam bir program, muazzam bir programcı. Duyuyor muyuz abi ki balığın kelime şehadetinin içinde yani? Yani bu gerçekten hani buna benzer birçok işte okuduğumuz Yasin'de de burada biz birçok defa ne diyoruz abi? Topraktır, denizdir, güneştir, aydır şeklinde Yasin suresinde bile bunları bize yönlendirecek o kelime-i şehadetlerini duyacak. Yani toprağın şehadetini duyuyoruz biz gülü görünce yani üstünde. Elmayı görünce, işte maydanozu görünce. İşte denize baktığımızda da o kelime-i şehadetini gördüm demesi ama başında ne dedik abi? Başında iyilik var yani. O iyilik inşallah bizi o yaptığımız iyilik, çünkü vicdanlı insanlardadır. Efendimiz Aleyhisselam da dedik ya, peygamber olmadan önce etrafı tarafından çok sevilen, çok iyi, çok güvenilir birisiydi yani. Bizim burada da tam olarak yapmaya çalıştığımız o abi. Yani bu insanın iyi olmasını yani.
İyi insansa inşallah Rabbim ona bir yerde mutlaka hidayet edecektir. Bir şehadeti duyduracaktır ona. Belki balığı duydurur, belki ağacı duydurur, belki denizi duyurur. Hani evliyaların çok meşhur şeyleri var ya, yani işte e, onlar bütün e, mevcudatın zikrini duyarlarmış. Bitkilerin, hayvanların zikrini duyarlarmış dediğimiz evliyalar var işte yani. O kadar olmasa da Rabbim inşallah kendisini bulduracak kadar, kendisini tanıttıracak kadar e, zikri inşallah bize de duyuracaktır yani. Ben mesela ilk işte e, namaza başladığımda böyle bir deniz kenarında bakıyorum abi. Dalga vuruyor, gidiyor, geliyor, kuruyor dalga, vurduğu yer tekrar başka bir... Allah'ım dedim, bunların hepsi senin programın dahilinde mi yani? Şu taşın ıslandığı yer, taşın altındaki salyangozun yani üremesi, taşın altında diğer yetişen bakteriler, biraz fazla kuru kalsa olmaz, çok sulu kalsa olmaz. Allah'ım dedim, bunlar hepsi senin kontrolün dahilinde mi dedim yani. Hani biraz daha o şeyi muhafaza edebilseydim belki muhtemelen oradaki şeyi zikri duyacaktım ama işte insan çabuk e, şeyini bozuyor. Durumunu bozuyor yani. Etrafımızdan çok çabuk etkileniyoruz. Birçok eski büyüğün dediği gibi yani söz verin diyor bana mesela kırk gün e, gözünüzü, ağzınızı, dilinizi, kulağınızı, kulağınızı haramdan e, uzak koruyacağınıza söz verin diyor mesela birçok büyükler, e, alimler. Yani duvarın arkasını görürsünüz diyor yani. Çünkü evet bizim e, görme sıfatımız, bizim işitme sıfatımız, yani kartallar bizden çok fazla uzak mesafeleri görüyorlar. Köpekler bizim duymadıklarımızı duyuyorlar. Yani onların ayarı o kadar kısılmış, o bizim sağlıklı yaşayacağımız alanda bırakılmış yani. Biz bu halimizde görür ve duyarsak sapıtabiliriz yani. Yani ama dediğim gibi burada ana temel, ana etken abi işte o mecusinin e, niyetinin iyi, halis olması, o halis niyeti yüzü suyu hürmetine işte yani hiçbir şey yapamıyorsanız, hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolda gezerken birilerini kapıların önünde otururken görüyor. Ne yapıyorsunuz diyor mesela yani. İşte oturuyoruz diyor, birbirimize halini hatırını soruyoruz diyor. Hiç olmazsa şu taşları diyor yer, yerlerini değiştirin, şey yapın diyor yani. Boş durmayın diyor yani. Hani buna benzer bir hadisi var. Şimdi gerçekten abi burada bizim e, iyilik yapıyor olmamız, bu hele şu, şu şimdiki zamanda abi iyilik artık çok küçümsenen bir şey oldu yani. Yani artık ya niye, niye iyilik yapıyorsun? Hayırdır sen neden iyilik yapıyorsun? Çıkarın ne, derdin ne yani, amacın ne yani? İşte gerçekten e, inşallah buradaki bütün arkadaşlarımızla beraber bizim işte biz iyilik yaptık, denize attık. Hani balık bilmezse bizim balıkla işimiz yok. Halıkla işimiz yani. Ee, inşallah buradaki her gelen herkese de öyle diyoruz yani. Sakın işte abi camide bir şey yapıyordum, dernek öyle dedi, böyle dedi, yok işte o. Abi bırak sen balıkla uğraşma yani.
Derdin balık olmasın yani. Eğer derdin balık olursa çok uğraşırsın balıklarla yani. En son sudan çıkarsa kokar kokutur seni daha da rahatsız eder yani. Ama derdin halik olursa, ne demek halik Barancığım? Halk eden, o balığı yaratan, o balığın sahibi. Yani bizim e, balığın sahibini unutup balığa takılmamız, onun pulunla kılçığına takılmamız bizim için çok e, bu, bu kadar yeteneklerimizi hafife almak olur yani. Ya da işte o zaman iyilik yapmakta ya deriz işte ne nankör kedi işte filan. Halbuki kediyle de ilgili değil mi abi? Ne güzel bir şey. Aslında kedi nankör değilmiş yani. Kedi biliyor nereden geldiğini nimetin. Sen veriyorsun ama gönderenin, nimeti gönderenin sen olmadığını biliyor yani. Hiçbirimizin gücü yetmez yani. Biz bugün kedinin sevdiği bir yiyeceği yapalım yani. Hiçbirimizin gücü yetmez. Bugün e, kedi ne seviyor abi? İşte diyorum ki ciğer seviyor yani. Hiçbirimiz bütün dünya bir araya toplansak bir ciğer yapıp tavuk ciğeri yapamayız yani. Ya bu durumdayız yani. O yüzden kedi de biliyor abi nereden geldiğini nimetin. O yüzden nankör kediymiş. Yani kedi yiye aldıktan sonra, yemeği aldıktan sonra arkasını döner gidiyor yani. Sen de nankör seni besledim o kadar şey yaptım. Kedinin işi seninle değil yani. Sahibini biliyor ama biz de çok çabuk bu konuda aldanıyoruz. Çok çabuk işte nimeti verenin yani perdeleri perdelere takılıyoruz yani. Aslında o perdenin arkasında o nimeti gönderen seni düşünmüş, sana özel bir sürü farklılıklar yaratmış, onu algılayabilecek tatlar, lezzetler yaratmış. Ama sen perdede manav, manava ya da manavcıya takılınca ya da bahçıvana takılınca iş çok farklı yerlere gidiyor yani. O zaman işte işin balıkla oluyor. O balığın eliyle de Üstad çok güzel Risale'de izah ediyor ya abi. Sen padişahın karşısında sadrazama yalakalık yaparsan padişah der ki ya şu dangala haddini bildirin der yani. O padişah sadrazamın eliyle dövdürür seni yani. İşte biz de Halik'i unutup balığa takıldığımız için balığın eliyle bir sürü başımıza işler geliyor yani. Halbuki balığın da gücü yok o işleri yapmaya. Onun arkasındaki Halik'i unuttuğumuz için maalesef biz e, bugünkü yaşadığımız sıkıntıların yüzde doksanı bundan kaynaklanıyor yani. İşte dört beş yıldır Kur'an Yolu Meal, e, Türkçe, Türkçe Meal ve Tefsir diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çok güzel bir ayetti bu sabahki ayet. E, Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran yüz dördüncü ayet. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emretip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Yani bütün şey kelime, sır kelime burada abi. Yani biz bu kurtuluşa erenleri Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerinde görüyoruz yani duyuyoruz. Buna herkes aslında kendi fihristine, kendi cebine, not defterine not etmesi lazım. Kurtuluşa erenlerin formülü orada var abi. Kurtuluşa erme. Ya nereden biliyorsun sen kurtardın mı kendini? Vallahi bilmem, Kur'an-ı Kerim kurtuluşa erenleri tarif etmiş. Bu tarife senin şablonuna oturuyorsa sen kurtuldun yani.
Birçok yerde Bakara suresinin ilk beş ayetinde de işte kurtuluşa erenler onlardır diye sıralamış arkasından. Ama biz bu ayet tabi direkt bize şeyi anımsattı sabah okuduğumuzda. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir ayetini biz nereden hatırladık dedik bu sabah abi? Asır suresinden hatırladık yani. Furkan'a hatta böyle zarf attım dedim bakalım şey olacak mı diye. Direkt Asır suresi dedi yani. Sağ olsun yani. Asır suresi değil mi abi? İmam Şafii Hazretleri öyle demiş yani. Hiç başka ayet inmeseydi, hiç başka sure inmeseydi, sadece Asır suresi inseydi Kur'an-ı Kerim'de yeterliydi diyor yani. Asır suresinde ne diyor Allah? Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Mutlak hüsrandadır yani. Yalnızca kim? Salih amel işleyenler ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Aha aynı ayetin farklısı yani. İçinizden hayra çağırıp, iyiliği emredip, kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir yani. Ama bunun, bunun tabi şeytanın burada verdiği çok büyük vesveseler var abi. Yani e, ilk daha namaz kılmaya başladığımızda etrafımızdaki herkesi kafir görmemiz gibi, her, herkesi böyle küçük görmemiz gibi. Biz kurtulduk, aha bunlar yanacaklar işte falan. E, şeyde ateşli meyve olarak onları seyredeceğiz. Balkonun, cennetteki balkonun şeyinden falan böyle şeytanın ciddi vesveseleri var. Tabi buradaki şey çok önemli. Ayrıntı çok önemli. Sabah işledik hani burada da sizinle de paylaşayım diye şey yapıyorum. İslam ahlakına göre toplu yaşamak zorunda olan insanlık bu yaşayışın uyumlu olarak sürdürebilmesi ve iyiliğin hakim kılınabilmesi için bir takım kurallara uymakla yükümlüdür. Tefsirindeki kısa bir bölüm bahsedip bitireceğim inşallah. İslam ahlakında başlıca toplumsal kurallar dini buyruk ve yasaklarla zaman ve mekana göre değişmezlik kazanmış. Her bireyin iyiliği yaygınlaştırması, kötülüğü önlenmesine kendi ölçüsünde katkıda bulunmakla yükümlü kılmıştır. Yani bugün Baran kardeşim bile artık on dört yaşında, on beş on altı kendini bilmeye başladığı zaman, buluğ çağını geçtiği zaman artık abi, evet etrafındaki hakikatlerin farkına varıp, e, evet Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra inşallah bunlar olacak tabi. Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra evet ya diyecek, ben bir dakika yanlış, benim babam yanlış, dedem yanlış, amcam yanlış, üst komşularım yanlış, okuldaki arkadaşlarım yanlış, çalıştığım yerdeki arkadaşlar yanlış diyecek ve evet zaten hiç isterse bilgisi olmasın yani. Evet ne yapmak lazım? Ben işte namazı kılmam lazım. İşte bu yaşta bu çocuğun namazı kılıyor olmuş olması bile o iyiliği emretme e, çerçevesine girer kendi, kendi çapında yani. Çünkü vay be ulan bu çocuk kırk yaşındaki adam görünce ne diyecek? Lan biz artık yarısını geçtik. Ama bak ufacık çocuk. Bunun farkında olacak Baran da yani. Ama işte şeytan dediğim gibi hepimizin başından geçmiştir namaza yeni başladığımızda. İşte hemen böyle bir alim, evliya hemen böyle şey moduna sokar insanı. Bilmediğin sorulara da Allah muhafaza etsin. Kesinlikle hani buradaki arkadaşlara özellikle tavsiye ederim. Kesinlikle abi. Hani olur da işte namaz kıldığımız için namaz kılanlara özellikle bir tür birçok şeyler sorulur yani. Birçok şeyler sorulur. Lütfen abi sabah muhabbetini yaptık biz burada. İlk yardımcı şeyinde ölçüsünde abi.
Yani ilk yardım dersi alıyoruz da bu hafta. Ondan biraz da onunla bağlantılıyorum. Yani ilk yardımcının nedir abi diyor ilk yardımcının şeyi. İlk yardımcı ambulans ya da işte doktor gelene kadar hayati fonksiyonları ayakta tutmakla yükümlüdür. İlaç, tedavi bilmem ne falan yok yani. Sadece kalp masajı yapar. O da emin olacak kalp masajı yapabilir durumda olduğuna. Eğer adamın kalbi atıyorsa ve kalp masajı yapıyorsa onu da durdurur yani. O yüzden çok önemli bir çizgi bu yani. Böyle işte biz hemen gaza alıp böyle ayetlerle şey yapıp gaza, gaza gelip böyle hemen Allah tak sarık yola çıkıp böyle elimize hadis kitapları, tefsir kitapları alıp şeye çok yanlış yere gidiyoruz yani. Allah muhafaza etsin. Altı dolu olmadığı için zaten kendi kendine patlatıyorsun bir süre sonra yani. Eyvah ben neyine, adam doğru söylüyor aslında filan. Bak çıkıyor karşına bir tane e, bu konuları okumuş. Bak diyor Kur'an-ı Kerim filanca ayetinde böyle diyor. Yok canım oğlum bir hakikaten okuyor öyle. Aa gerçekten lan adam doğru söylüyor deyip ateistin safına geçme şansı bile olabiliyor. Allah muhafaza etsin yani. O yüzden e, Rabbim inşallah dediğim gibi İslam ahlakının başlıca toplumsal kuralı dini buyruk ve yasaklara zaman ve mekana göre değişmezlik kazanmış. Her birey iyiliğin yaygınlaşması, kötülüğün önlenmesine kendi ölçü, kendi ölçüsünde katkıda bulunmak. Yani ben burada gerçekten bu konudaki bizim beraber çalıştığımız arkadaşları, beraber bir şeyler yapmaya çalıştığımız arkadaşları e, çok önemsiyorum. Herkes ölçüsünün farkında elhamdülillah. Her seferinde de burada söylüyoruz. Yani bizim bu konuda bir şeyimiz yok, bir altyapımız yok. Aramızda bir Samet var. dört beş yıl ilahiyat okudu. Yani o gelirse zaten çoğu zaman masayı ona bırakmaya çalışıyoruz. İşin teknik altyapısının her şeyini bu konuda İslam ilimlerine hakim ve mesela birçok e, bizim de böyle e, anlamlara, anlamlayalım, anlamlandıramadığımız şeyleri, soruları mesela gerçekten işte e, Kur'an-ı Kerim sonradan değişmiş midir, yazılmış mıdır şeklinde geçenlerde böyle bir e, aramızda böyle bir muhabbet olmuştu. Mesela biri sormuştu. Ya o kadar güzel teknik ayrıntılarla izah etti ki bize. Elhamdülillah ben tekrar ikna oldum yani. Yani öyle işte, işte şeyler e, Hazreti Osman zamanında toplatılmış, kitap yazılmış. Ondan öncekiler işte unutulmuş, unutanlar gitmiş falan diye bu konuda bir sürü eleştirip de işleri saçma sapan yerlere götüren insanlar var mesela yani. Ama iş, iş öyle değil yani. Vahiy katipleri var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ağzından çıkanları tek tek yazıyorlar, kaydediyorlar. Ondan sonra vahiy katiplerinin işte o kemikler üzerine ve deriler üzerine, ceylan deriler üzerine yazdıkları toplatılıyor falan şey yapıyor. Yani iş o kadar basit değil yani. Tabii şeyi e, bizim birçok arkadaş gibi, birçok abi gibi yani şey gibi Kur'an-ı Kerim böyle Cebrail tarafından kitap halinde musaf olarak indirilmiş <laughs> olarak düşünen bir toplulukta yani bunları izah etmek çok kolay değil yani. Ama bizim derdimiz kendimizde önce kendimizi ikna edip iyilik yapacağız inşallah. İyilik yapacağız yani. Bu iyilikte nasıl istersen yap iyiliği yani. Git camide çay mı koyuyorsun, lokum mu dağıtıyorsun. Bizim Alişan'la Metin'imiz vardı. Daha küçücük yaşlarda, Baran'dan daha küçük derlerdi yani. Biz o camide çay çorba verirken baktık bir gün almışlar bir kolu Çokoprens, bir kolu bir şey almışlar. Bu ne oğlum? Abi biz de böyle bir şey yapalım. Niye? Vallahi siz, işte siz yapıyorsunuz, hoşumuza gitti, biz de yapalım dedik yani. Lan oğlum size yapılması lazım bu iş yani.
Daha on iki on üç yaşında çocuklar yani. Hoşlarına gitmiş işte. İyilik öyle, iyilik şeydir diyor ya, bulaşıcıdır diyor abi yani. O yüzden hani bu iyilik yap, balık bilmezse Halik bilir yani. İnşallah biz de burada sürekli o balığın şehadetlerini, işte diyor ya hocası yani ağaçların şehadetini birbirimize duymak, duyurmak ve bu şehadetlerle tekrar imanımızı taze tutup, diri tutup inşallah Halik'le aramızı da düzgün tutmaya çalışıyoruz gibi bir derdimiz var. Allah rızası için El Fatiha.